Herkese merhaba. Bugün aklınızı başınızdan alacak bir hikaye anlatacağım. Bu skandal Türkiye'yi sarstı ve reality show'lara yepyeni bir drama boyutu getirdi. Düşünün, kırk yedi yaşındaki bir anne, Güldane Şahin, kızının sadece yirmi bir yaşındaki nişanlısı Cuma ile kaçıyor. Sadece onunla kaçmakla kalmıyor, aynı zamanda ondan hamile. Evet, doğru duydunuz. Tüm bunlar Kayseri'de yaşandı ve Esra Erol'da programında ortaya çıktı. Her şey, kızı Dilek'in annesinin sadece nişanlısını değil, parasını da çaldığını iddia ederek programa katılmasıyla başladı. Daha da kötüsü, hem annesi hem de Cuma tarafından tehdit edildiğini ve şiddete maruz kaldığını söyledi. Cuma'nın babası Salih, programda Dilek'in babasını Cuma'nın sorunlu davranışları konusunda uyardığını, onu asker kaçağı ve hatta sapık olarak nitelendirdiğini açıkladı. Tüm bu uyarılara rağmen, olaylar bu şok edici noktaya ulaştı. Anne Güldane, Cuma ile ilişkisini normal olarak savundu ve Dilek'e yönelik herhangi bir istismarı reddetti. Ama işler daha da çılgınlaşıyor. Canlı yayın sırasında Güldane ve Cuma tehdit ve saldırı suçlamasıyla tutuklandı. Program resmi bir şikayete dönüştü ve bu dramatik canlı yayındaki tutuklamaya yol açtı. Ve eğer bunun son olduğunu düşünüyorsanız, durun. Türkiye Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK, olayla ilgili soruşturma başlattı. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, bu rahatsız edici vakayı derinlemesine incelediklerini doğruladı. Programın sunucusu Esra Erol, programlarını savundu ve amaçlarının sadece reyting peşinde koşmak değil, sorunları ortaya çıkarmak ve toplumsal düzene katkıda bulunmak olduğunu belirtti. Programın gizli kalmış hikayeleri gün ışığına çıkarmayı ve çözümler üretmeyi amaçladığını vurguladı. Bu olay, böylesine hassas ailevi meselelerin televizyonda yayınlanmasının etik olup olmadığı konusunda büyük bir tartışma başlattı. Bu tür programların böylesine kişisel dramları yayınlamasına izin verilmeli mi? Bu sömürü mü? Yoksa adaletin sağlanması için gerekli bir kötülük mü? Senin ne düşündüğünü bilmek istiyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla güncelleme için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar meraklı kalın.